Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Güzel bir havada evdeyiz. Kuşlarımızı açtık. Güzel bir uçum yaptık. Şimdi yeni gelişmeler var. Dedik bir video çekelim. Sizleri de bilgilendirelim. Şimdi çitlimize güzel mineral taşlarından vereceğiz. Biraz yem vereceğiz sabahtan. Yavrularını yemlesinler. Bir hayli yavrumuz var maşallah. Hep yeme çıktılar. Şimdi onları da size güzelce göstereceğiz, çekeceğiz. Uçanlarımız dışarıda. Hava güneş, güneşleniyorlar. Yavrularımızı açmayı düşündüm. Ama belki birazdan, şimdi değil. Çünkü biliyorsunuz gariplerimiz var. Gariplerimiz artık kanatlandılar. Kuşumuzu karışmaya gönderiyoruz. Bir ortalama bir haftadır falan gidiyor. Eksiğimiz yok Allah'a şükür şimdiye kadar. Güzel de karışma oluyor. Onu söyleyelim. Onun da videosunu çekeceğiz inşallah. Karışmadan da iki tane tutsağımız var. Bir saniye. Biri şu göğ posta arkadaşlar. Aa, biri de üstündeki göğ alaca. Göğ alacanın kanatları 4'e 4. İkisi de aynı damın kuşu ama aynı gün tutmadık. Onu söyleyelim. İki gün arayla tuttuk. Güzel kuşlar konduruyoruz. Tutamadıklarımız da oluyor. Milletin kuşu sağlam. Şimdi burada da kırmızı mülomanslarımızın yumurtası boş çıktı. Kırmızı mülomanslar ilk yumurtaya yatıyorlardı burada biliyorsunuz. Sağlıklı yatmamışlardı ilk seferinde, ilk döneminde. Biraz sorunlu yatmışlardı. Yan tarafa aldık. Bunlar da bize hediye geldi arkadaşlar bu yavrular. Bakın kırmızı aynalı kuyruğu beyaz. Şöyle bir güve alaca posta, şöyle bir kara keşkül posta. Sarı kanat, kırmızı kanat. Şöyle bir beyaz, şöyle de bir kara. Bu kara yavru şey arkadaşlar, biz bunu bir dönem yakalamıştık bu kuşu. Biliyorsunuz bırakmıştık, geri gitmişti. Demek ki bizim komşunun kuşuymuş. Amir abinin. O da kuşçuluğu bırakacak. Bırakacağını söyledi. Bu yavrular da ziyan olmasın sana vereyim dedi. Daha güzel yavrular da var. İstanbullu şafraları falan var. Bilmiyorum onlardan verir mi? Verirse buraya koyacağız. Sıkıntı yok. Yani bunlar bize hediye etti. 7 tane. Bakalım nasıl olacak. Ben dediğim gibi yüksek kuş sevmem. Kırmızı aynalı kuyruğu beyaz yüksek. Şu keşbir biraz yüksek. Geri kalanları fena değil. Şu beyazda biraz keyifsizlik var. O hayvan sıkıntılı duruyor. Öbürlerinde bir problem yok. Bunları buraya aldım. Buraya almamın sebebi şu. Dışkıları biraz cıvıktı bunların. Bu hayvanda da biraz mantar var. Biraz şey var. Ne derler ona? Şerit var bu kuşlarda. Şimdi şurada bir hafta kadar burada dursunlar. Bunların tedavisini yapacağız. Diğer tarafa almayacağız bunları hemen. Önce biraz damı öğreteceğiz bunlara. Ondan sonra bakacağız duruma göre.
Uçanlarımız da böyle kalkıp kalkıp konuyorlar. Bu tarafta şöyle bir değişiklik var. Kendi yerleşen bir alacak postayı buraya koydum arkadaşlar. Elimle yakalamıştım biliyorsunuz. Bu hayvan maşallah çok güzel oldu. Toparladı. Güzel de bir kuş yani, beğendim. Yalnız filtekeyi çok sert vurmuşlar. Filtekeye vurdukları iki tane kanadı sıkıntılıydı, kırıktı. Onları çektik. Onları tamamlayınca biraz kendine gelir diye düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Bunlar da bugün içerisinde açmayı düşünüyorum. Şimdilik böyle. Şimdi bizim uçanlar nereye gittiler? Ha, bunlar. Keyfi uçuyorlar. Bakın baba oğul yan yana. Oğlunu koyu vermiş. Diğer yavruyu da çakmaklı vermiş bu arada. Aa, o da orada. Yani bilmiyorum hangisi erkek hangisi dişi de inşallah ikisi de erkektir. Bakın yavrularımız bu şekilde buradalar. Lispostalarımız yumurtladı. Kırmızı mülamasları buraya aldık. İnşallah temennimiz yer yapıp yumurtlamaları. Bakacağız, bekleyeceğiz. Şimdi biraz dediğim gibi kuşlarımıza vitamin taşı vereceğiz. Yemle beraber sabah. Vallahi ben bundan biliyorum çiftliğe iyi geliyor. Yemi de aynı şekilde sert buğdaya devam arkadaşlar. 200 kilo yem aldık yenilerde. Kuşlarımıza. Yeme de her seferinde zam geliyor. 100 kilo, 150 kilo, 200 kilo gibi alıyoruz. Her seferinde zam geliyor yeme. Vallahi burayı açmamışız ya. Şunların kilitlerini açayım da öyle koyayım. Bu arada kuşlarımız bir konsun. Bugün kalkar kalkar konarlar. En son yorulurlar. Hepsi kümese girer. Kümesin üstüne normalde konmazlar. Biraz keyfi konuyorlar şu anda. Biz de serbest bırakıyoruz. Biraz havalansınlar. Aha bir tane taklacı var. <laughs> Yan damın taklacısı geliyor. Bizim kuşla uçuyor, konmuyor. Ha dün de şöyle bir şey oldu. İşten geldim dama çıktım. Vallahi kümesin önünde bir tane kuş var. Yine boş damda. Böyle kara patikli bir şey, böyle saçma sapan bir kuş.
Şöyle baktım kuşu beğenmedim, açık konuşayım. Hoşuma gitmedi. Üstüne pek düşmedim. Yem falan atmadım, dedim çitliği açayım. Yavruydu, o ara kalktı gitti. Güzel bir kuş değildi yani. Üstüne düşmedik. Hatta video açsam mı açmasam mı diye bir tereddütte kaldım. Açmadım. Güzel bir kuş değildi. Güzel bir kuş olsaydı güzel de bir video çekerdik. Şimdi dediğim gibi şurayı bir açalım. Bunların yemini verelim. Bir saniye. Evet, çiftlerimize yem verdik. Şöyle bir de size çekim yapalım. Bugün suluklarını falan da bir güzel yıkayacağız. İç dış temizleyeceğiz. Heh. Olmazsa diğer yemliği de mi versem, ne yapsam? Arkada bacak posta yemiyor küçük yavru. Kalemlilerin bir yavrusu şu biraz. Ya şu biraz kendini toparlayamadı ya. O hayvan var ya, ben anlam veremedim. Hayvanlar rahat yem yiyemiyorlar yavrular. Şöyle yapalım. Diğer yemlikleri de getirelim bir saniye. Şöyle dursun. Heh. Evet. Şu yemliği de koyalım. Diğerini de getirelim.
Evet, şimdi daha rahat oldu. Oh. Bunun bir kardeş öldü bunun ya. Zayıf kaldı. İyi bakmadılar. Şunların da bir yavrusu oradaydı. Aa bak orada yiyor. <laughs> Ya gülüm sen niye yemiyorsun sen? Herkes yemiyor, sen niye yemiyorsun? Sen deyin. Var arkadaşlar bir 12, 13, 14 yavru var burada. Daha bunları almadık. Beyaz kalemliler. Bunlar aynı kardeş değil. Bir tanesi şu çakmaklı gibi olanların yavrusu. Bir tanesi diğer kalemlerin yavrusu. Diğer kalemler de bakın yumurtada yatıyor köşede. Lis postalar yatıyor. Şöyle şurada karalaca postalar var. Öbür şey neredeymiş ya? Mor yavru. Dur. Bir saniye. Bakalım nasıl bir yavru vermiş, onu merak ettim. He, mor çakmaklı vermiş. Maşallah. Güzel. Severim. Bu sene mor senesi arkadaşlar. Bu sene bol bol mor alıyoruz. Seneye de inşallah İspanyol Mülomans. Niyetimiz, derdimiz seneye de o. Burada gökeş bir yavru vardı burada mı? Neymiş ya? Yumurtada mı yatıyor? Bir dakika. Evet, burada da bir gökeş bir yavru var bakın. Maşallah maviş keşfir. Koyulaşırsa daha güzel olur. Çitli yerimiz böyle. Çitli yerimiz güzel Allah'a şükür. Şu yavru işte. Şu eşek sen deyin de yemini yiyin. Neyse. Bırakalım rahat rahat yemlerini yesinler. Uçanlarımızı kapatırız biraz. Biraz güneşlensinler. Hayvanlar vitamin alsın güneşten. Malum kış günü sürekli kapalılar.
Bunlara da biraz kırmızı toprak falan verelim arkadaşlar. Şöyle. Bunların kumları var biliyorsunuz. Diğerinden de vereceğiz. Bak. Orada da iki yiğit çıkmış meydane. İkisi de birbirinden merdane. Aha. Vallahi tezganti gümüş kazandı. Kuşu kaldırdı, yere vurdu. Vallahi hangi damın kuşu bilmiyorum ama bak şu ikisi gerçekten temiz kuş. Şimdi onları sahiplendireceğiz inşallah. Bugün bir aksilik olmaz da vaktim olursa gidip bunlara takım taklavat alacağım arkadaşlar. Güzelce bir takımlandıralım. Hayvanlar kendini göstersin. Ondan sonra sahiplendireceğiz inşallah. Onun üstüne çıktı. Ama biz hep kendi yerleşen olduğu için uçan kuşa koyduk. Dişilerle çit ettik. Uçuyorlar. İnşallah bize ihanet etmezler bilmiyorum ama yani sonuç olarak tutsak değil, hep kendi yerleşen. İşte filtekesi yeni açılmış vesaire bilmiyorum. Bakacağız yani duruma göre. Normalde tutsak kuşu kuşa katmak istemiyorum. Tuttuğum kuşu sahiplendirmek istiyorum, tuttuğum kuşları. Ama bazen de hoşumuza gidiyor. Mesela o kara keşkül güzel. Aynı keza göğe alaca güzel. Ondan dolayı gel. Böyle yem diyeceğim de yem yok ki arkadaş. Vallahi yemliklerimizi doldurduk. Arkadaşlar. Yemliklerimizi doldurduk. Allah'a şükür. 250 kilo yem alıyor bizim yemlikler. Şöyle göstereyim. Bir de burada var. Tamam, dolu. 250 kilo yem alıyor. Gördüğünüz gibi sert buğday. Sert buğday da çok zam gelmiş ya. Lan daha biz zamlı maaşı cebimize koymadık. Her şeye zam geldi. Vallahi var ya. Daha bizim maaşımızın zammı belli bile değil. Ama maşallah her şeye zam gelmiş. Böyle biraz alalım yanımıza. Yem lazım olur malum. Gel.
Bugün oğlum ne oluyor oğlum, ne oluyor ya? Çok ürkek olmuşsunuz ha gençler. Vallahi yaptığınız ayıp. Ayıp ediyorsunuz. Neden ürküyorsunuz ya? Biraz da dumandan ürküyorlar. Malum soba yanıyor aşağıda. Evimizde doğalgaz var. Yalnız binada yok. Öyle bir sıkıntı var. Onu da bir çözseydik. Evet, çittiler yemlerini yiyor. İyi. Biraz da sabahtan yesinler. Sabahtan ben böyle biraz veriyorum işe gitmeden önce falan. Güzel oluyor yani. Adam bir sürü kuş uçuyor bakalım üstüne. Hadi siz de uçun bakayım. Koltuklarımızın kuşu uçuyor. Bizimkiler de bir uçsunlar bakalım. Dediğim gibi birazdan kapatacağız bunları. Vallahi kuşu karışmaya sallıyorum arkadaşlar. Karışma da yapıyor. Hiç de seçmiyorum, onu söyleyeyim. Ha biraz erken de geliyorlar. Şimdi yalan yok. Yani gidip ummanda yarım saat 40 dakika uçmuyorlar. 10 dakika 15 dakika sonra dönüp geliyorlar. Biraz erken geliyorlar ama bu sene yapacak bir şey yok. En azından kuş biraz tecrübelensin diye sallıyor. Zaten çok doğru düzgün karışma olmadı bu yıl. İlk sezonun başında oldu. Sonrasında atmacadan dolayı işte millet kuşunu sattı, bilmem ne oldu. Karışma kalmadı. Şimdi yavrularımıza ne diyorsunuz hediye gelenlere? Var daha 3-4 tane var da Amir abi bunlara kıyıp getirmedi herhalde. <coughs> Aynı binada oturuyoruz. Allah var, ben kendisine diyorum. Abi canı sıkıldıkça gel otur, keyfine bak. Sıkıntı yok diyorum yani. Ya o da benimseyemiyor demek ki.
Allah'ın izniyle hedefim 100 ya. 100 ama 100 tane kelle kuş. Yani hep böyle sağlam. Sert kuş. Yani gözüm kapalı karışmaya da girecek. Gözüm kapalı dökme de yapacak. İsteğim o yani. O bizim değilmiş herhalde o. Ama bizim kırmızı keşfire benziyor. Ya bizim kırmızı keşfir sanki. Dur bakayım. Kırmızı keşfir burada mı? Ha, buradaymış bak, bizim değilmiş. Bizim kırmızı keşfirimiz burada. Ben bizimki sandım da. <laughs> Siz de düştüm bak. Morfoslar. Koçum. Aha böyle olacak işte böyle. Kuş dediğini zorlamayacaksın. Huh dedin mi havada olacak. Çok şükür açtı kuşumuz kendini. Kendine geldi. Bir de çok temizledik kuşu. Şuradaki uçanları da işte ekleseydik Allah'ın izniyle. Şu kapıyı yaptırdığımda Allah'ın izniyle arkadaşlar şöyle de göstereyim. O zaman ekleyeceğiz bunları. Hayırlısı bakalım. Bu videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Gelişmelerden haberdar olun diye güzel bir video çektik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.